Birinci sorumuz üç basamaklı A beş A doğal sayısı iki ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. iki ile bölünebilme kuralı birler basamağı çift sayı olmalıydı. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olmalı. A'ya sıfır verirsek sıfır, beş, sıfır sayısı üç basamaklı bir sayı olmaz. O yüzden sıfır veremem. Geriye ne verebilirim? iki, dört, altı, sekizden hepsini verebilirim. Doğru cevabım D şıkkında var. İkinci sorumuz dört basamaklı rakamları birbirinden farklı üç, dört, beş N doğal sayısı iki ile bölündüğünde kalan bir olduğuna göre N'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? üç, dört, beş. Rakamlar birbirinden farklı. Buna dikkat edelim. Şimdi neydi iki ile bölünmedeki kuralımız? sıfır, iki, dört, altı, sekiz olabilir. Ama kalan bir dediği için ne yapıyorsunuz? Hepsine bir artırıyorsunuz ki kalan bir, bir gelebilsin. Burası üç, bir ekledim, beş, bir ekledim, yedi, bir ekledim, dokuz. Rakamlar birbirinden farklı olacağı için bir olur ama üç olmaz çünkü binler basamağında üç var. beş olmaz, onlar basamağı beş, yedi olur, dokuz olur. Yani üç farklı değer alabilir. Doğru cevap C şıkkında. Üçüncü sorumuz A B'den küçük olmak üzere dört basamaklı altı, üç, A, B doğal sayısı iki ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamı en çok kaçtır? O zaman iki ile bölünebilme kuralına baktığımızda birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir olmalı. En çok dediği için de B en çok kaç olmalı? sekiz. A B'den küçük olacaksa da o zaman sekizden küçük ne verebiliriz en çok? yedi. yedi artı sekizden toplam en büyük on beş olabilir. Doğru cevap B şıkkında var. Dördüncü soru. dört basamaklı A, altı, bir, dört doğal sayısı üç ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? üç ve dokuz ile bölünebilme kuralı aynıydı. Hatırlayalım. Neydi? Rakamları topladığımızda bulduğumuz sonuç üçün veya dokuzun katı geliyorsa üçe ve dokuza bölünebilir diyoruz. Şimdi burada üç dediği için üçün katı mı toplam bir bakalım. yedi, dört daha ne geldi? on bir. Bu sonucun ne olmasını istiyoruz? üçün katı olmasını istiyoruz. on bire kaç eklersek üçün katı eder? bir eklersek üçün katı eder. Sonraki sayıları tek tek denemenize gerek yok. üçün katlarını arıyoruz ya. Bu sayıyı üçer üçer artırabilirsiniz. bire üç ekledim dört. dörde üç ekledim yedi. yediye üç ekledim on ama on yazamam. Çünkü A bir rakam olmak zorunda. A altı bir dört sayısı dört basamaklı bir sayı olduğu için. O zaman bu değerlerin arasından da en büyük A'ya kaç verebiliyorum? yedi. Doğru cevap C şıkkında.
Beşinci sorumuz dört basamaklı rakamları birbirinden farklı üç A yirmi yedi sayısı üç ile bölündüğünde iki kalanını vermektedir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları topladım. beş, yedi daha on iki geldi. A artı on ikinin sonucu üçün katı olsun istiyoruz. on iki zaten üçün katı ya. A kaç olabilir? sıfır. sıfırı bulduktan sonra sıfıra üç ekledim üç. üçe üç ekledim altı olabilir. üç daha eklersem dokuz olabilir. Şimdi ama kaç kalanını verecekti? iki kalanını versin istiyoruz ya. O yüzden bulduğumuz değerlere ne yapıyoruz? iki ekliyoruz. O zaman bu iki olabilir. Hmm. beş olabilir. sekiz olabilir. Bir de on bir olabilir. on biri silebilirim çünkü sadece rakam yazmam gerekiyor. Buradan da A'nın alacağı değerler toplamı demiş. iki de olamaz. Bir rakamları birbirinden farklı diyor. Onlar basamağında iki var. Geriye sekiz ve beş olabilir. Toplarsak da cevap on üç gelecektir. O da D şıkkında var. dört basamaklı iki, A, beş, B doğal sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Rakamlar toplamı beşe iki ekledim. yedi artı A artı B'nin kaç olmasını istiyoruz? üçün katı olmasını istiyoruz. O zaman en büyük kaç olabilir diye düşünürsek, rakamları birbirinden farklı diyor muydu? Hayır demiyor. Mesela dokuza dokuz on sekiz versek on sekiz beş daha yirmi beş eder, olmadı. Birine dokuz birine sekiz versek on yedi, yedi daha yirmi dört. üçün katı oldu mu? Oldu. O zaman en büyük dokuz ve sekiz verebiliriz. Rakamlar toplamı ise on yedi eder. Doğru cevap E şıkkında. Yedinci sorumuz beş basamaklı bir, beş, sekiz, altı A doğal sayısı altı ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? dört ile bölünebilme kuralımız ise son iki basamağına bakıyorduk. Bu iki basamaklı sayı dördün katıysa dörde tam bölünür diyorduk. altmışlarda o zaman dördün katı ne var? altmış var, altmış dört var, altmış sekiz var. O zaman A'nın alacağı üç farklı değer vardır diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkında. sekizinci sorumuz üç basamaklı dört üç A doğal sayısının dört ile bölümünden kalan birdir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır?
Neydi? Son iki basamak. Son iki basamakta dördün katı olan kimler var? otuz iki olabilir, otuz altı olabilir. Ama kalan ne olsun istiyorsunuz? bir. O yüzden son basamaklara birer eklersem otuz üç olduğunda ve otuz yedi olduğunda kalan bir olacaktır. A'nın alacağı değerler toplamı yedi artı üçten on olabilir. Doğru cevap A şıkkında. Dokuzuncu sorumuz dört basamaklı üç A altı A iki doğal sayısı dört ve üç ile tam bölünebildiğine göre A kaç farklı değer alabilir? Şimdi dört ile bölünebilme kuralı son iki basamağına bakıyorduk. üç ile bölünebilme kuralı ise rakamlar toplamı üçün katı mı diye bakıyorduk. Toplayalım rakamları. dokuz iki daha on bir artı A'nın ne olmasını istiyoruz? üçün katı. O zaman on bire kaç eklersek üçün katı eder? bir. biri bulduk mu? Sonra ne yapıyorduk? üç ekliyorduk. dört. Bir üç daha ekledim. yedi. Bir üç daha ekledim. on. on olamıyor çünkü rakam değil. Şimdi A'ya bir verirsek sayı ne olur? otuz altı on iki, otuz altı kırk iki, otuz altı yetmiş iki. üç ile işim bitti. dört ile bölünebilmeyi kontrol ediyorum. Yani son iki basamaklarına baktığımda on iki dördün katı ama kırk iki dördün katı değil. yetmiş iki yine dörde bölünebilen bir sayı olduğu için A iki farklı değer alabilir. Biri bir, bir de yedi. Doğru cevap B şıkkı. onuncu sorumuz üç basamaklı yedi dört A doğal sayısının beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi <clears throat> pardon, beş ile bölünebilme kuralı son basamağı sıfır veya beş ise tam bölünür diyeceğiz. Tamam, ne olsun istiyoruz ama tam bölünsün istemiyoruz. Kalan üç olsun istediğimiz için A değerlerine getirip üç eklediğimizde A üç olabilir, bir de sekiz olabilir. Bize bu değerlerin toplamını sorar. sekize üç eklediğimizde on bir gelir. Doğru cevap D şıkkında. Toplamının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi sıfır faktöriyel kime eşit? bire eşitti daima. iki faktöriyele geldiğimizde iki faktöriyel iki çarpı birden ikiye eşit. dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dörde eşit. altı faktöriyele geldiğimizde ise altı, beş, dört, üç, iki, biri çarparsak yedi yüz yirmi eder. E bu yedi yüz yirmi ise yedi, e, yedi yok, sadece çiftler var pardon. sekiz faktöriyel bu yedi yüz yirmi sayısının sekiz katı. Yani birler basamağı bundan sonra artık hep ne gelecek? sıfır. O zaman bizim aradığımız birler basamağı neden önemli? beş ile bölünebilme kuralında ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk bu yüzden.
altı faktöriyelden sonrası zaten ne geldi? sıfır, sıfır, sıfırlı bir sayı. Tamam. Sonra e, bir var, iki var, yirmi dört var. bir var, iki var, yirmi dört var. Geriye kalanların hepsine sıfır. Bunları topladığımızda birler basamağı ne oluyor? Bakarsak dört, iki daha altı, bir daha ne oldu? yediymiş. O zaman birler basamağı diyorum yedi ise bunu beşe böldüğümüzde kalan ne olacaktır? iki. Doğru cevap C şıkkında. İki basamaklı A ve B doğal sayıların iki, üç, beş sayılarından hangilerine tam bölündüğü tik işareti ile aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? A sayısı hem ikiye hem beşe bölünebildiğine göre onun katı bir sayı olmak zorunda. Onun katı iki basamaklı en büyük sayımız kaçtır? doksan. Geldik şimdi B'ye. B de üç ve beşin katıysa on beşin katı olmak zorunda. Mesela beş ile bölünecekse birler basamağı en büyük beş olabilir. üç ile bölünebilecekse dokuz olabilir mi? Olamaz. Çünkü dokuz artı beş ne yapar? on dört yapar. sekiz beş desem rakamlar toplamı on üç eder. Bu da üçün katı değil. yedi beş desem süper. Birler basamağını uydurduk. Rakamları topladığımızda on iki geldi. üçü de sağladı. Demek ki birinci sayımız doksan, ikinci yetmiş beşmiş. Toplarsak da bu değerlerin toplamı yüz altmış eder, altmış beş eder. O da C şıkkında var. Video